Ama bu bir spoiler olur. <laughs> Persona <laughs> oluşturmuşken öyle söylenmez. Bir iki saniye boş yapmayı kesip. Herkese merhaba, ben Öykü, Piknik Sepeti'ne hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda yazarları tanıtıyorum serisinin ikinci yazarı olan Lynn Painter'dan bahsedeceğiz. İsmini duymadıysanız bile şayet eminim ki kitaplarını mutlaka görmüşsünüzdür. Sadece o yazarın o yazar olduğunun farkında değilsinizdir. Sadece şu kitabı göstermem bile hangi yazardan bahsettiğimi anlatmaya yeter diye tahmin ediyorum. Öncelikle bu yazarın kitaplarından bahsetmeden önce yayın eviyle ilgili birkaç bir şey söylemek istiyorum. Bu yazarın kitapları Artemis Millennium'dan çıkıyor ve yazarın en son daha henüz zaten yurt dışında da çıkmamış kitabı hariç ve e, sanırım tam olarak kitap ama işte bir buçukuncu, bir yetmiş beşinci kitap diye Goodreads'e geçen kitapları hariç hepsi Türkçe'ye çevrilmiş durumda ki bu bayağı iyi bir şey. Çoğu yayın evinden göremediğimiz hızda ve başarıda bir performans olarak düşünüyorum. O açıdan Artemis Millennium'u reklam falan yok, keşke olsa. Neyse. E, bu konuda tebrik ediyorum. Ayrıca yayın evinin zaten kendi kitaplarında hep yaptığı bir şey. E, ama bu yazarın kitaplarının tatlılığına da ekstra yakıştığını düşündüğüm şey bu yan baskıların çok tatlı oluşu. Bu kadar yani, yani sadece tatlı <laughs> demek istiyorum. Başka söyleyebilecek bir şeyim yok. Şimdi bu serinin ilk videosunu izleyenler bilir, izlemeyenlerse e, buradan bu videodan <laughs> sonra oraya gidip o videoyu da izleyebilirler. Burada yapmak istediğim şey kitapların okuma sırası varsa şayet onlardan bahsetmek. Ben seviyorum siz de sevin ya da ben sevmediğim için kimse sevmez gibi bir durum değil. Daha çok kitapları ve yazarın yazma şeklinden bahsedeceğiz bu videoda. Çok şanslı olduğum için ve altı tane kitabını okuduğum için birazcık uzun olmaması amacıyla kısa kısa bahsedeceğim ki zaten bu altı kitaptan ikisini çok da fazla sevmediğim için haklarında çok da fazla bir şey söylemeyi planlamıyorum. Şimdi birazcık araştırma yaptım çünkü dediğim gibi iki tane kitabını çok fazla sevmediğim için konularını da pek hatırlamıyordum açıkçası. O yüzden ne anlatıyormuş diye birazcık bakmak istedim. Hala pek bir şey hatırlamıyorum kitaplarla ilgili ama hissettiğimden bahsedeceğim. Zaten hani bu detaylı bir yorum videosu olmadığı için kitabın konusunu derinlemesine anlatmam da gerek olmadığı için belli başlı noktalarından bahsedeceğim. Şimdi kitaplardan çıkış sırasına göre bahsedeceğiz. Filmlerden daha güzel benim yazarını da ilk okuduğum ve sonrasında araştırıp baktırdığımda yazarın ilk eseri olduğunu öğrendiğim kitabı. Bu kitap ne anlatıyor? Liz isimli bir kız karakterimiz var başrol ve bu kız karakterimizin karşı komşusu olan Wes Bennett diye bir karakterimiz var. Bu karakter Liz hikayeyi anlatırken duyduğumuz, öğrendiğimiz kadarıyla küçük yaşlardan beri Liz'e eziyet çektiren, ona çok kötü davranan gıcık bir komşu çocuğu, klasik tipik bir erkek karakter gibi düşünebilirsiniz. Liz ise küçük yaşlarda annesiyle birlikte böyle romantik komedi filmleri izlemeyi çok seven ve aslında kişiliğini bir nevi bu romantik komedi filmleri izleme alışkanlığının oluşturduğu ve sonrasında annesini kaybettikten sonra yine de hayatını Annesinin mirası olan bu duyguyla ilerletmeye devam eden bir kız karakterimiz. Gerçek aşkı bulacağına inanıyor. Tatlı tanışmaların gerçek hayatta olabileceğini düşünüyor ve bunun için aslında birazcık da ekstra çaba sarf ediyor. Hani aslında meet cute birazcık şaşırtıcı bir şekilde başına gelecek bir şeydir insanın ama Liz bunu zorlayarak da başarabileceğini düşünen bir karakter aynı zamanda. Liz'in küçükken aşık olduğu ve bir şekilde sonrasında başka bir şehre giden Michael isimli bir karakterin okudukları okula geri gelmesini ve Liz'in onunla birlikte olmak istemesini görüyoruz. Bir şekilde bu karakterin ilgisini çekmeye çalışıyor ve sonunda West'le bir fake dating, sahte e, sevgililik oyununu başlatıyorlar. Hikayemiz bu şekilde devam ediyor. Şimdi şöyle bu kitap üzerinden başlayarak yazarın yazım diliyle ilgili konuşacak olursam, yazar kitaplarında çok ekstra büyük işler, dilinin çok ağır ve yoğun olduğu bir durum, böyle muhteşem ötesi bir yazım tipi yok. Ama bu kötü olduğu anlamına da gelmiyor. Bu bence bu yazarın amaçladığı ve çok güzel de başardığı tam olarak tatlı ve gerçek hayattan kaçma ihtiyacı duyduğunuzda ya da reading slump'a girdiğiniz zamanlarda böyle keyif verecek basit tatlı, işte o iki binler romantik komedi filmlerini izlerken aldığınız hissi verecek bir kitap okumak istediğinizde ya da öyle bir film izlemek istediğinizde elinize alıp okuyabileceğiniz kitaplar yazan bir yazar. Bu kitapta yazarla ilk tanıştığımda aynı bu düşünceleri düşünmeme sebep olan bir kitaptı. Az önce şey dedim ya, iki binler romantik komedi filmleri hissini almak istiyorsanız okuyabilirsiniz. Aynı zamanda kitabı okurken de filmlerden daha güzel olduğu için ismi tabii. Neyse. <laughs> Filmlerle alakalı birçok gönderme, çünkü dediğim gibi kızın küçükken annesiyle birlikte izlediği filmler ve bu filmlerden etkilenerek kendine bir kişilik oluşturmasını gördüğümüz için ve hep o filmlerdeki gibi bir aşk yaşayacağına inandığını gördüğümüz için dolayısıyla filmlerle ilgili bir sürü gönderme de var. Karakterlerin giyindiği kıyafetlere kadar bunlarla ilgili e, çeşitli durumlar var kitapta. Ama en herhalde keyifli olanlarından birisi de her bölümün başında bir film ve o filmden bir replik olması. Yani hani kitapta bir şeylerin altını çizerken bir yandan da o repliği görüp böyle etkilendiğiniz, sonra da ben bu filmi sonrasında izleyeyim dediğiniz filmler de karşınıza çıkabiliyor. Hani mesela internetten romantik komedi filmi diye aratmak yerine kitap evde varsa açıp sayfaların arasından kendinize film de bulabilirsiniz aynı zamanda. Bazılarına mesela ben bu filmi sonrasında izleyeyim demek için post koymuşum buraya. Az önce şey dedim ya, yazar çok aşırı edebi bir dille yazmıyor ama çok güzel ve tatlı bir şekilde hissettiriyor anlatmak istediğini diye. Birkaç dakika boyunca sessizce oturmuş, yıldızlı gökyüzünde kaybolmuştuk ve bu hiç rahatsız edici değildi. Hayatımda ilk defa sessizliği sürekli konuşarak doldurmam gerekiyormuş gibi hissetmedim. Baktığınızda çok basit ve çok dümdüz bir şekilde anlatmış o sırada karakterin duygusunu. O basitlikle bize ne hissettiğini çok tatlı ve rahat bir şekilde hissettiriyor. Yani bu Ee, şunu demeye çalışıyorum. Hepimizin hayatımızda sessizliği bir şekilde konuşarak doldurmak istediği anlar olmuştur. Ve yine yazarla ilgili başka söyleyebileceğim bir şey, kitapların başından sonuna kadar ne olacağını tahmin etmekte zorlanmadığınız şeyler yazıyor. Ama bu biliyor olma hissi, o anksiyeteyi yenen <laughs> o durum, o tanı, tanıdık his de kitaplarını aynı zamanda güzel yapıyor yazarın. Hani klişe olması kötü olduğu anlamına değil, huzur verici olduğu anlamına da geliyor bir nevi. Bunu bence bu çok ince bir çizgi bu arada. Çoğu yazar bunu bu kadar rahatlıkla ve başarıyla yapamıyor. Lynn Painter'ın bence en güzel yaptığı şey bu. Klişe şeyleri klişe bir şekilde anlatıyor bile olsa tatlı bir his ve e, o klişenin cringe'liğini vermiyor oluşu, anladınız mı? Hani yazarı tanımaya yönelik çok net bir şekilde karakterini ortaya koyan bir kitap. O yüzden kitabı zaten herkese, her yaştan insana çok rahatlıkla önerebilirim. Sonrasında yazardan benim de ikinci okuduğum, yani aslında benim için de kronolojik sırayla gidiyoruz. Okuduğum ikinci kitabı Sil Baştan. Emily isimli bir baş karakterimiz var. Emily Sevgililer Günü'ne uyanıyor ve ondan sonra her <laughs> gün Sevgililer Günü'ne uyanmaya devam ediyor. Şu şekilde kitabın isminden de anlaşıldığı üzere aynı günün sürekli tekrar ettiği hikaye örgüsünün olduğu bir kitap okuyoruz Sil Baştan. Ee, Emily'nin her gün, şimdi şöyle fantastik ya da bir bilim kurgu bir kitap olmadığı için bu her gün aynı güne uyanma temasının bitişinin çok mantıklı bir açıklaması olmasını beklememiz gerekiyor. Kesinlikle bunu düşünerek başlarsak sonu biraz hayal kırıklığı gibi olabilir kitabın. O yüzden bu şekilde düşünmemek gerektiğini <laughs> düşünüyorum ben. Ee, Emily karakterimiz ilk sevgililer gününe uyandığında çeşitli aksaklıklar yaşıyor. Orada işte Nick isimli bir karakterle çarpışıyor. Onunla ilk defa o uyandığı sevgililer gününde karşılaşıyor. Sonrasında erkek arkadaşına sürpriz yapmaya giderken de talihsizlikler aynı gün içinde devam ediyor ve erkek arkadaşının onu aldattığını öğreniyor. Ve sonrasında bu korkunç günü ısrarla tekrar tekrar yaşamaya devam ediyor. Sanki ona bir cezaymış gibi. Önce bu durumun içinden nasıl çıkabileceğini düşünüyor. Sonrasında işte aynı günü tekrar yaşıyorsam madem o zaman şunu yapayım bunu yapayım gibi bir moda giriyor. Zaten çok kalın bir kitap değil. Ekstra çok fazla olay da olmuyor kitabın içinde. Ee, ama bence her gün aynı günü yenilemesine rağmen kitap çok fazla. Bazı yerlerde olmuyor demiyorum kesinlikle. Ama çok fazla aşırı anlamda da kendini yinelemiyor. O açıdan da bunu başarmak da kolay değil bence. O yüzden iyi bir tarafı olduğunu düşünüyorum bunun bu kitabın. Filmlerden daha güzele nazaran daha az sevdiğim bir kitap oldu ama benim şahsi görüşüm çok daha farklı konuları var. Çok daha farklı şeyler anlatıyor. İki kitapta da Taylor Swift referansları var ama sanırım bunda daha büyük bir e, gönderme var Taylor Swift'in bir, belirli bir şarkı sözüne.
Kitaba göre çok daha farklı bir teması olduğu için birbirleriyle karşılaştırılacak bir durum yok. Ama yine aynı şekilde yazım tarzında ya da işte popüler kültür göndermelerinde ya da kitapların arkasındaki playlistlerin olma durumunda bir değişiklik yok. Yine aynı şekilde aynı çizgisini koruyarak devam etmiş yazar yazmaya. Yani şimdi düşündüğüm zaman fark ettim ki karakterlerin karakterlerini de çok fazla hatırlamıyorum. O yüzden hani şu karakteri çok sevmiştim, bütün kitaplar arasında bu ortaya çıkıyordu dediğim karakterler yoktu. Genel olarak küçük, kısa, eğlenceli, böyle şurup gibi bir kitap. Sonrasında çok fazla benim aklımda kalmadı ama belki de başkası için çok akılda kalıcı bir hikaye olur, bilemiyorum. Bu şahsi bir görüş olur. O yüzden zaten başından beri söylediğim gibi bu bir öneri videosu değil, o yüzden. Bu da böyle. Wes Bennett bence bugüne kadar yazılmış erkek karakterler içinde zirveyi oynayacak bir karakter. Yani ilk sırada yer alır demiyorum ama gerçekten muhteşem yazılmış bir erkek karakter. Özellikle filmlerden daha güzeldi. İşte diğer kitabımla ilgili durumlar sonrasında bahsedeceğim zaten. Şimdi bu iki kitaptan peş peşe bahsetmek istediğim için bunları getirdim. Şimdi bu kitaplardan çok fazla bahsetmeyeceğim. O yüzden bir yandan da hızlıca bahsedip bitirmek istiyorum. Ve aynı zamanda Lynn Painter evreni diye bir şey varsa şayet kitapların okuma sıraları olup olmayacağından da bahsetmek istiyorum. Şimdi şöyle, bu ilk iki bahsettiğim kitabın birbiriyle hiçbir alakası yok. Ayrı ayrı zamanlarda istediğiniz bir şekilde okuyabilirsiniz. Ortak bir payda, ortak bir evren durumu yok bunlarda. Bu iki kitapta Bay Yanlış Numara'daki baş kadın karakterin abisinin hikayesini bu kitapta okuduğumuz için makul ve mantıklı olan bu kitapları bu şekilde peş peşe okumak. Önce Bay Yanlış Numara, sonra Aşk Bahsi. Ama çok önemli mi? Çok şey değiştirir mi? Hayır. Bu kitabın başında bu kitabın sonuyla ilgili bir şeyler gördüğümüz için sonrasında bu kitabı okumak istiyorsanız bu kitaptan başlamak mantıklı olmaz ama şöyle ki bu kitabın sonunda ne olacağı zaten belli. O yüzden hani bunu okumak size bir spoiler verip de bu kitaptan alacağınız okuma zevkini bitirir, sıfıra düşürür mü? Hayır sanmam. Çünkü zaten yazarla ilgili söylediğim şey sonunda ne olacağını anlayabiliyoruz kitaplarında. Ama diğer iki kitapta bu durum hiçbir şekilde rahatsız edici bir durum olmasa da bu iki kitap için aynı şeyi kesinlikle düşünmüyorum size. Ve bu iki kitap sanırım yazarın en yetişkin içerik olan kitapları. Ama e, videonun başında da bahsettiğim gibi kitaplarda ne anlattığını tam olarak hatırlamadığım için, yani detaylı bir şekilde tam olarak hatırlamadığım için yetişkin içerik var mı ondan da çok fazla emin değilim ama e, karakterlerimiz genç yetişkin değil. Diğer bütün kitaplarının aksine buradaki karakterlerimiz daha yetişkin, otuzlarına yakın yaşlı insanlar. Ve ben açıkçası yetişkin içerik var diye de biraz da olsa var diye hatırlıyorum. Ama dediğim gibi okumayı düşünüyorsanız e, öncesinde kontrol etmenizde fayda var. İki kitapta ilk bahsedeceğim kitap Bay Yanlış Numara. E, bu kitapta kadın karakterimiz dünyanın en talihsiz, sürekli başına kötü şeyler gelen karakteri. O kadar şanssız ki en son Yani en son değil, kitabın başında karakterimizin evinin çatısının başına yıkıldığını, literally bunun yaşandığını görüyoruz. Ee, ve sonrasında bu sebepten dolayı abisinin evine kalmaya gidiyor. Ama şöyle bir durum var. Abisinin evinde çok da haz etmediği bir insan olan abisinin en yakın arkadaşı yaşıyor. Ee, Olivia ve Colin karakterlerimiz. Olivia'nın Colin'den pek haz etmediğini, Colin'in de Olivia'yı dediğim gibi en yakın arkadaşın kız kardeşi olarak gördüğünü görüyoruz. Sonrasında bir gün Olivia'ya e, tanımadığı bir numaradan üstüne ne var diye bir mesaj geliyor. Şimdi söyleyeceğim şey spoiler değil bu arada, arkasını okuyup kontrol ettim. E, Olivia'ya gelen mesajın sahibinin Colin olduğunu öğreniyoruz sonrasında ve bu durum öğrenilene kadar bu iki karakter uzunca bir süre e, Bay Yanlış Numara, Bayan Yanlış Numara gibi hitaplarla birbirleriyle görüşmeye devam ediyorlar. Ama aynı zamanda bu iki karakterin aynı evde yaşarken kendi aralarında ayrı bir e, dinamik de oluştuğunu görüyoruz ve sonrasında bir karakterimiz öncesinde bu durumun farkına varıyor ve işler gelişiyor. Gerisi spoiler'a geleceği için çok fazla söyleyemiyorum. Bu şekilde bunu anlatıyor. Benim için okuması çok keyifli bir kitap değildi. Belki o sırada böyle bir kitap okuma modumda değildim. Bu sebepten dolayı sevmedim. Belki karakterleri çok yüzeysel bulduğum için hoşuma gitmedi. Özellikle bu kötü şanslı kadın karakter ve işte ona gıcık olan erkek karakter ama hmm, sonrasında fark ediyoruz ki aslında gıcık olmuyormuş dinamiğini artık rahatsız edici olacak kadar klişe buluyorum. Sanırım özellikle bu klişeyi çok fazla sevmiyorum ki Lynn Painter okumaya başlamak istiyorsanız bence bu kitap yazara giriş için güzel bir kitap olmaz. Tamamen kendi tecrübelerime dayanarak bu kitabı çok fazla sevmediğim için böyle söylüyorum. Yazarın diğer kitaplarını okuduktan sonra bütün eserlerini okumak isterseniz eğer yazarı çok sevdiğiniz, sevdiğiniz için bir nevi bana olan da buydu. O zaman bir şans verip okumanızı daha çok öneririm açıkçası. Yani başlangıç için uygun bir kitap olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bence yazarın dili ve kalemi kesinlikle genç yetişkin, daha böyle lise çağındaki gençlerin duygusal durumlarını ve ilişkilerini anlatırken çok daha güçlü. Bu tarz karakterler, daha yetişkin karakterler yazarken birazcık yüzeysel kaldığını düşünüyorum anlatım biçiminin. O yüzden bu kitap benim için çok e, yüksek sıralarda, yazarın eserleri arasında çok yüksek sıralarda yer alan bir kitap değil. Ama bu kitap <laughs> bu kitap ondan bile daha aşağıda. Yani bu kitap zaten yazarın okuduğum ve en az sevdiğim kitabı. En büyük sebebi şu. Bu kitabın başında bir olay var. Ee, onu söyleyemiyoruz <laughs> maalesef. İlk kitap için spoiler olacağı. İşte e, durumun olduğu yerde e, Olivia'nın abisi ve ev arkadaşlığı yaptıkları kişinin uzun süreli bir ilişkisi var ki sanırım ilk kitapta da zaten uzun süreli bir ilişkisi olduğunu görüyoruz. Uzun ilişkisindeki kişiye evlenme teklif etmeyi düşünüyor. Bir sebepten dolayı o kişiyle ayrılıyorlar ve ayrıldıkları gün falan Haley, Haley, Haley nasıl okunuyor bilmiyorum. Haley Piper isimli baş kadın karakterimizle birlikte oluyorlar.
Ne? Hani ne? Ya zaten bu kısım erkek karakter için ben red flag'im diye bağırıyor gibi bir durum. Ee, hadi neyse o kısmı geçtik. Çok önemli olmadığını düşündük. Bu erkek karakterin karakteriyle ilgili bir e, yansıma değil dedik. Sonrasında kitabımızın devamında Helly ve Jack karakterinin birbirleri için doğru kişiyi bulmaya çalıştıkları bir iddia ile karşılaşıyoruz. Sanki hiç birlikte bir geçmişleri olmamış gibi. Ee, bunun önemsiz olduğunu düşünüyorlar. Belki de öyle çünkü zaten yeni uzun ilişkiden çıkmış bir erkek karakterden bahsediyoruz. Neyse. Birbirleri için doğru kişiyi bulma çabalarını ve bunun üzerine bir bahse girmelerini okuyoruz. Aşk bahsi. Ee, ama aynı zamanda birlikte çıktıkları, yani ayrı ayrı insanlarla çıktıkları date'ler iyi olmazsa diye, garanti olsun diye de aynı zamanda birbirlerine yakın yerlerde date'lere gidiyorlar ki sonrasında taco yemek için işte o ya daha doğrusu o taco yedikleri yerin yakınında yerlere gidiyorlar ki date'lere sonrasında buluşup işte günün kritiğini birlikte yapsınlar ya da işte kötü geçerse bir kaçış yolları olsun falan gibi. E, kitap tabii ki de yani bu kadar sayfa olduğu için her şey o kadar kolay sonuçlanmıyor. İki yetişkinin asla iki yetişkin gibi davranmadığı bir romantik komedi okuyoruz. E, yine aynı şekilde bu kitapta da karakterlerin çok fazla karakter emaresi gösterdiğini düşünmüyorum. Ya dediğim gibi bu karakterler yetişkin olduğu için bu kadar gözüme batıyor bu arada. Yani daha küçük yaşlarda insanlar olsalar, daha gelişim çağında bireyler, hani kendilerini bulan insanlar oluyor olsalar evet. Ama ya da bu kitap normal kurgu bir kitap olsa ve insanın gerçekliğini yansıtan bir kitap olsa yine evet. Ama romantik komedi olup aynı zamanda bu kadar yüzeysel karakterlerin olması da kitabı birazcık sıkıcı hale getiriyor. Çünkü elde pek bir şey kalmamış oluyor o noktada artık. O yüzden çok fazla aklımda kalan bir şey de yok. Çok fazla ekstra hoşuma giden bir durum da yok. Yine de kötü kitaplar demiyorum. Sonuçta sonuna kadar geldim ettim deyip böyle köşeye bucağa bir yerlere atmadım. Hala kitaplığımda duruyorlar. Bazı eksiklikleri, diğer kitaplara göre bazı eksiklikleri var. Ama dediğim gibi yine romantik komedi, belki işte kültleşmiş kadar başarılı olmuş bir romantik komedi değil ama e, herhangi bir romantik komedi filmi izliyormuşsunuz gibi bir his yine de verecek. Reading Slump'tan yine de çıkmanızı sağlayacak kitaplar. Ama ilk önerim bu ikisi olmaz. Şimdi bu kitapla ilgili karmaşık düşüncelerim var. Çünkü tam olarak kitabın başında bize söylenen şey, e, Bailey ve Charlie karakterleri, kitabı anlatayım önce. Bailey ve Charlie karakterleri anne babalarının boşanmalarından sonra e, havaalanında karşılaşan iki genç, ya daha doğrusu hatta gençten bile daha küçük yaşlarında havaalanında karşılaşıyorlar ki biraz garip, neyse.
E, sonrasında orada kurdukları diyalogda ikisi de böyle birbirine gıcık oluyor. İşte birisi, daha doğrusu Charlie karakteri Bailey karakterini komik böyle dalga geçilesi buluyor. Bailey de Charlie'yi çok gıcık bir kişi, işte çok böyle burnu havada, işte dediğim dedik falan böyle hani rahatsız edici bir tip olarak buluyor. Bu şekilde ilk karşılaşmaları ve e, yine o ilk karşılaşmada Charlie karakteri Bailey karakterine erkeklerle kızlar arkadaş olamazlar diyor. E, ve aslında kitabın bahse var mısındaki bahs, bahis de bu konudan geliyor ama e, sonraki hayatlarına, yani daha ilerleyen birkaç yıl geçtikten sonra tekrar karşılaştıklarında ve bir şekilde aynı arkadaş grubunda olup ve aynı zamanda iş arkadaşı oldukları senaryoda başka insanlar üzerinden bu iddiayı sürdürdüklerini görüyoruz. Biraz ismi sebebiyle ironik ve aynı zamanda e, başında erkek karakterimizin söylediği ve kız karakterimizin ısrarla aksini iddia ettiği şeyi ispat etme konusunda ironik olduğunu düşündüğüm bir kitap olsa da yazarla ilgili klişeleri ortadan kaldırıyor diye bir iddiamız hiçbir zaman olmadı. Bu kitapta şöyle bir durum var. Bailey karakteri annesi e, mutlu olsun diye bir şeylere sessiz kalan, e, sürekli başkalarının mutluluğu için kendinden veren bir karakterimiz ve Charlie ise tam tersi bir karakterimiz. Şimdi mesela kitabı anlatırken fark ettim ki diğer e, yetişkin olan kitaplara göre genç yetişkin kitaplarındaki karakterlerin daha fazla karakteri var. Daha fazla derinlikli yazılmışlar. O yüzden de bu kitapları diğerlerine göre bence çok daha güzel. Yani şurada iki cümlede bile karakterlerin daha fazla <clears throat> özelliğinden bahsettik. Hem bir sebepten iddiaya girdiklerini görüyoruz. Aynı zamanda bunda da fake dating durumu var. Sanırım yazarın en kalın kitabı ki normalde ben o kadar kalın olmasını romantik kitapların, romantik komedilerin çok hani şey bulmuyorum. Gerek olmadığını düşünüyorum bu kadar kalın olmasına. Bu kadar çok anlatılacak şey olduğunu düşünmüyorum ama bu kitabı okurken o kadar da rahatsız etmedi beni bu kadar uzun olması. Demek ki eğlenceli, keyifli bir süreçmiş <laughs> benim için. Şey, bir karakterimiz diğer karaktere böyle sitem ederek e, bu fake dating durumuyla ilgili bir şey söylüyor. Yani geçen hafta sadece arkadaştınız. Güldüm çünkü haklıydı. Charlie de güldü ve doğru ama gözleriniz açılınca gördüğünüz şeyi bir daha görmezden gelemezsiniz dedi. Gerçekten bunu söylediğine inanamıyorum diye alay ettim. Bu ah derindi. Bu fake dating yaparken kurulan cümlelerden biri ve aynı zamanda böyle araya derin olabilecek, böyle hani sanki edebi bir yanı olabilecek, çok romantik olabilecek bir cümle sıkışmışken tam böyle yazarın kendi o mizah, mizahi durumuyla o durumu nasıl ciddiye almadığını, hatta bir yandan kendisi yazdığı şeyi sonrasında karakterlerin tepkileriyle ciddiye almadığını gösteriyor gibi bir sahne. Bence bu da yazarın yazım tipini ve mizahını çok güzel yansıtan bir cümle, bir sahne. O yüzden bunu da okumak istedim. Evet, dediğim gibi bu kitapta böyle, bu kitap kaç verdiğimi vallahi hiç hatırlamıyorum ama bunu Sil Baştan'dan, hatta sanırım filmlerden daha güzelden de daha çok beğendim diye hatırlıyorum. Yazardan en son okuduğum En son okuduğum için mi olduğundan emin değilim ama gerçekten sanırım kalbimde en fazla yeri, yazarın kitapları bazında söylüyorum, kalbimde en fazla yeri kaplayan kitabı filmlerdeki gibi değil. Şimdi bu kitap için şöyle e, bahsedeceğim şey asla spoiler değil. İki kitap arasında yazarın iki tane de e, novellası var diye biliyorum. Birisi mezuniyette yaşadıklarıyla ilgili, birisi de birlikte üniversiteye giderkenki yolculuklarını anlatan bir buçuk ve bir yetmiş beşinci kitaplar diye geçiyor sanırım. Bu kitapla ilgili öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu tam olarak ilk kitabı, filmlerden daha güzelin devam kitabı. Şöyle, Bay Yanlış Numara ve Aşk Bahsi'ndeki durum bunlarda geçerli değil. İkisini farklı sıralarla farklı zamanlarda okuyabilirsiniz. Ee, tam olarak bir spoiler yemiş olmazsınız. Hani sıkıntı yaşamazsınız. İkisini de okuyabilirsiniz. Önce Aşk Bahsi'ni okusanız da çok büyük bir şey kaybetmezsiniz yani dedim. Ee, ama bunda, bu kitabın başında, ilk kitabın sonunda olanlar anlatıldığı için ilk kitabı okuyacaksanız önce ilk kitabı. <laughs> Filmlerden daha güzeli okumak istiyorsanız bu kitaptan önce onu okumanız gerekiyor. Bu kitaptan başlarsanız ilk kitabı okumanın çok da bir anlamı kalmamış olacak. O yüzden ki karakterleri tanımak bazında da mesela iki karakterimizin de geçirdiği bir değişim var. Bunu görüp karakterleri anlamak bazında da ilk kitabı okumanız daha faydalı olur. Yoksa bu kitabı direkt okursanız Wes karakterinin çok bunalımda ve Liz karakterinin çok sıkıcı bir karakter olduğunu düşünebilirsiniz. Ama aslında bu karakterlerin önceki ve sonraki ve o arada yaşadıklarıyla alakalı durumlar önemli. Bunları bilmek önemli. O yüzden şimdi ben bu kitaptan bahsederken ilk kitabı e, okumamış olanlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ee, İlk kitabın sonunda bir araya gelen karakterlerimizin ikinci kitabın başında neden ayrıldıklarını görüyoruz. Daha doğrusu neden ayrıldıklarını değil, ayrıldıklarını görüyoruz. Ee, böyle tam olarak hikayenin anlatıldığı zaman ile e, ilk kitapta biten hikayenin bittiği zamanın tam ortasında bir yerlerden başlıyor. Sonrasında Wes karakterimizin e, üniversiteye iki sene ara verip sonrasında geri döndüğünde hem üniversitede hem kendi hayatında hem işte beyzbol hayatında, sporcu hayatında hem kariyerinde hem okulda hem de en önemlisi, Wes için en <laughs> önemlisi olan Liz ile ilişkilerine kaldığı yerden nasıl devam edebileceğini ya da bu süreçte hayatının nasıl değiştiğini görüyoruz. Okula geri döndüğü yerden gerisini anlatıyor ama zaman zaman geriye dönüp o bıraktığı zaman ile geri dönüş arasında neler yaşadığını, neden okulu bıraktığını, neden Lise, Liz'e o dönemde bu şekilde davrandığını görüyoruz. Aynı zamanda Liz'in bakış açısından da neler yaşadığını, neden bu şekilde bir anda çok farklı bir insana dönüştüğünü görüyoruz.
Mesela işte Wes'in böyle romantik jestlerle Liz'e karşı e, geri onu elde etme çabalarını okurken Liz'in nasıl bu kadar bir anda soğuk ve işte bu tarz jestleri umursamıyormuş gibi bir e, personası olduğunu görüyoruz. Bu kitabı ilk kitaptan daha fazla beğenmemin sebebi sanırım karakterlerin daha büyümüş olmaları, hem eskiden bir altyapıları olması ve aynı zamanda bu kitapta üstüne çok daha fazla konulması bence karakterlerin. Yani yetişkin dertlerini de hissetmeleri ve yazarın gerçekten bunları çok güzel yansıtması bu kitabın favorim olmasının sebebi diye söyleyebilirim. İkili bakış açısı var diye hem Wes'in bakış açısından hem Liz'in bakış açısından görebilmemiz. Geçmişte iki karakterin de ne kadar haklı ve haksız olduğu yanları çok net bir şekilde e, yansıtabilmesi yazarın çok çok başarılı bir kitaptı. Romantizm olarak da çok tatlı şeyler vardı. Ama sanırım filmlerden daha güzel, daha romantik, daha tatlı bir kitap olarak tanımlanabilir. Bu kitapta daha karakterlerin yaşadığı ciddi durumlar da olduğu için ve daha hüzünlü yanları da olduğu için daha e, karakter bazlı bir kitap olarak söyleyebilirim. Daha böyle çok yine romantik ve tatlı sahnelerin olduğu, çok böyle kıkırdatıp işte sizi hani keyiflendiren sahnelerin de olduğu bir kitaptı ama filmlerden daha güzeli okuduğum zamanı hatırlıyorum. Böyle hani utanç verici derece keyif aldığım sahneler olmuştu. Bu kitap filmlerdeki gibi değil, birazcık daha e, ciddi durumları da anlatan, ciddi meselelere de parmak basan bir kitap. Ki bence böyle olması kitabı çok daha güzel yapıyor. E, ve aynı şekilde bu kitapta da filmlerden daha güzel de olduğu gibi bölümlerin isimleri, filmlerdeki replikler ve film isimleriyle. Sil Baştan'da da her bölümün e, başında karakterin bir itirafı yer alıyor. Filmlerdeki gibi değil, filmlerden daha güzele nazaran çoğu konuda benim için önde olan bir kitaptı. Sadece belki romantiklik ve böyle aşırı tatlı olma konusunda filmlerden daha güzel bir tık daha üstte olabilir. Filmlerden daha güzel de yazarla ilgili söylediğim çoğu şey ve sonrasında Sil Baştan'a geçtiği zaman da aklıma gelip de eklediğim şeylerin hepsi yazarın diğer kitaplarında yaptığı şeyleri açıklıyor. Ama sanırım mesela e, Bahse Var Mısın ve filmlerdeki gibi değil'in son kitapları olduğunu düşünürsek gittikçe çıtayı yükselttiğini de söyleyebilirim. Mesela dört yüz sayfalık bir romantik kitabı okutmak bir insana bence yazarın yaptığı şeyin ne kadar doğru, ne kadar başarılı olduğunun bir göstergesi. Tekrar ediyorum, bence dört yüz sayfa romantik komedi olmak için çok uzun bir sayfa sayısı. Gereksiz bir sayfa sayısı. Ama Sever Misin okurken o kadar uzun bir kitap okuyormuşum gibi hissetmedim. Ekstra konuların olması, ekstra bahsedilen durumların olması da hem e, uzunluğun tolere edilebilir olmasını sağlıyor ve aynı zamanda sadece tek bir şeyden bahsedilmemesi kitabın okuma zevkini de aynı zamanda arttırıyor. Umarım keyifli bir video olmuştur. Umarım azıcık da olsa bir şeyler katabilmişimdir size yazarla ilgili. Bu serinin devamını yapmayı çok istiyorum çünkü bir yazarı çok sevdiğim zaman obsesif bir şekilde onun diğer kitaplarını da okumaya bayılıyorum. Ee, hedeflediğim bir iki yazar var bu videoyu yapmak için.
Bu videoyu yapmak için kitabını okumuyorum da yani bu videoyu yapacak kadar kitabını okuduğum yazarlar var. Sizin de aynı şekilde yapmamı istediğiniz yazarlar varsa seve seve bu videoların devamını çekerim. Bu video herhalde çekmesi en keyifli olan videolardan birisi çünkü. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. O sen değil.